Vietnam'ın kadim ormanlarının derinliklerinde muazzam bir sır gizlidir. O kadar geniş, o kadar el değmemiş bir dünya ki, kendine özgü bir havası var. Bulutlar şehirler büyüklüğündeki mağaralardan geçiyor. Bir nehir zifiri karanlık taşların arasından akıyor ve bir yağmur ormanı yer altında gelişiyor. Burası Son Doong Mağarası, dünyanın en büyük mağarası. Ve içindekiler gezegenimiz hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi sorgulamanıza neden olacak. Kadim sırlar, kayıp dünyalar ve doğanın en akıl almaz yaratımları sizi büyülüyorsa hemen Infinity'ye abone olun. Bilimin henüz keşfetmeye başladığı gizemlere bizimle birlikte dalın. Phong Nha Bang Milli Parkı'nın kalbinde, yoğun ormanın ve engebeli kireç taşının altında olağanüstü bir şey yatıyor. O kadar geniş bir mağara ki milyonlarca yıl gizli kalmış. Dağ Nehri Mağarası anlamına gelen Son Doong, bilim insanları veya kaşifler tarafından keşfedilmedi. 1991'de bir fırtınadan korunmak için sığınak ararken kocaman girişine rastlayan Kan adlı yerel bir çiftçi tarafından bulundu. Bulduğu şey o kadar bunaltıcıydı ki içeri girmeye cesaret edemedi. Uğultulu rüzgar ve içeriden gelen derin yankılar, bunun sıradan bir mağara olmadığına onu ikna etmeye yetti. Yaklaşık 20 yıl boyunca Son Doong bir gizem olarak kaldı. Howard ve Deb Limbert liderliğindeki İngiliz Mağara Araştırma Derneği'nden İngiliz mağara uzmanları, 2009'a kadar ilk tam keşfe başlamadı. Buldukları şey dünyayı şaşkına çevirdi. Bu sadece bir mağara değildi. Jeolojik zamanda donmuş bir yeraltı evreniydi. 9 kilometreden uzun ve 200 metreden yüksek olan mağara, 38,5 milyon metreküpten fazla alan barındırıyor. Bu, gökdelenleri de dahil olmak üzere tüm bir New York City bloğunu sığdırmaya yeter. Tek başına en büyük oda 5 kilometreden uzun, 200 metre yüksekliğinde ve 150 metre genişliğindedir. 40 katlı bir binayı sığdırmaya yetecek kadar büyüktür. Bu sadece hacim olarak değil, aynı zamanda akıl almaz karmaşıklık açısından da en büyük mağaradır. Yükselen sarkıtlar, devasa yeraltı nehirleri ve tüm hava sistemleri. Bu mağara 3 milyon yıl boyunca tamamen izole bir şekilde büyüdü. Nehir suyunun kireç taşını yavaş yavaş aşındırmasıyla oluşmuş, yüzeyden mükemmel bir şekilde kapalı kalmıştır. Zaman onu gezegendeki biyolojik açıdan en zengin ormanlardan birinin altında saklı bir taş katedrale dönüştürdü. Bugün Son Doong, Guinness Dünya Rekorları tarafından dünyanın en büyük doğal mağarası olarak kabul ediliyor. Ölçek olarak Malezya'nın Geyik Mağarası'nı veya Kentucky'nin Mamut Mağarası'nı bile geride bırakıyor. Ancak boyut sadece başlangıç. İçerisinde yatanlar mantığa meydan okuyor. Son Doong, nadir kaya oluşumları, tarih öncesi ormanlar ve dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan türler de dahil olmak üzere kendi kendini idame ettiren ekosistemine ev sahipliği yapıyor. Bu sadece bir mağara değil, ayaklarımızın altında sessizce bekleyen koca bir dünya.
Son Doong'un derinliklerinde şaşırtıcı bir şey olur. Yer altında bulutlar oluşur. Mağaranın tavanındaki devasa dolinler veya çöküntüler, güneş ışığının ve yağmurun derinliklere nüfuz etmesine izin verir. Nem ve sıcaklığın bu birleşimi benzersiz bir mikro iklim yaratır. Dışarıdaki ormandan gelen sıcak hava, içerideki serin hava ile buluştuğunda yoğuşma meydana gelir. Sonuç: karanlığın içinde dönen gerçek bulutlar. Orman tabanının yüzlerce metre altındaki kayalık bir sırtta durabilir ve bulutların unutulmuş bir dünyadaki ruhlar gibi sessizce geçip gitmesini izleyebilirsiniz. Bu fenomen sadece görsel olarak gerçeküstü değil, bilimsel olarak da benzersizdir. Dünyadaki bilinen başka hiçbir mağara sistemi Son Doong gibi kendi iç hava desenlerini üretmez. Bu hava, mağaranın içinde istikrarlı bir ekosistemin korunmasına yardımcı olur ve yaşamın böyle bir izolasyonda asla mümkün olmadığı düşünülen şekillerde gelişmesini sağlar. Sis, yeraltı bitki örtüsünü besler ve nadir yosunları, mantarları ve eğrelti otlarını besleyen nemi düzenler. Bazı odalarda yağmur mağara çatısından bile düşer ve yeraltındaki açık hava yağmur ormanının koşullarını taklit eder. Son Doong'un içindeki sıcaklık yıl boyunca 22 derece ila 25 derece, 72 Fahrenheit ila 77 Fahrenheit arasında kalır ve mağaranın gizli yaşamı için mükemmel bir sera etkisi sağlar. Bu istikrarlı ortam, burada yaşayan türlerin benzersiz şekillerde evrimleştiği anlamına gelir. Yırtıcılara, insan müdahalesine veya değişen iklimlere maruz kalmazlar. Mağara duvarları bile nefes alır. Nem taştan sızar, su sürekli damlar ve rüzgarın sesi ürkütücü bir atmosfer yaratır. Bu yaşayan bir sistemdir. Kapalı bir yaşam, nem ve enerji döngüsü, karanlıkta kilitli. Ve bunun kalbinde, var olmaması gereken bir orman vardır. Son Doong'un devasa dolinlerinden birinin içinde o kadar gerçeküstü bir alan var ki, kaşifler ona Eden Bahçesi adını vermişler. Burada, 30 metreye kadar boylanan kadim ağaçlar kaya tavanının altında büyüyor. Güneş ışığı yukarıdaki açıklıktan sızarak aşağıda parlayan zümrüt bir dünya yaratıyor. Bu yeraltı yağmur ormanının binlerce yıldır insan müdahalesi olmadan geliştiğine inanılıyor. Sarmaşıklar kayaların üzerinden sürünüyor. Eğrelti otları zemini kaplıyor. Bir şekilde loş koşullara uyum sağlamış kuşlar ve böcekler burayı yuva olarak görüyor. Orman, yaşamı desteklemek için yeterli ışık ve suyun içeri girmesine izin veren çökmüş tavanlar sayesinde var oluyor. Ancak sadece bitkiler değil. Ormanın derinliklerinde yaşam sessizce kaynıyor. Amfibiler, sürüngenler ve yosunların arasında saklanan görünmeyen türler. Modern dünyadan çok kayıp, dünya filmlerinden çıkmış gibi görünen tarih öncesi bir ekosistem.
Son Doong'un izolasyonu onu evrim için bir beşiğe dönüştürdü. Bilim insanları mağaranın içinde ve çevresinde 250'den fazla flora ve fauna türü keşfettiler. Birçoğu bu ortama özgü. Son yıllarda burada beyaz gözsüz örümcekler, kör mağara balıkları ve mikro kabuklular da dahil olmak üzere 7 tamamen yeni hayvan türü tanımlandı. Bu yaratıklar güneş ışığı olmadan evrimleştiler ve genellikle pigmentasyonlarını veya görme yeteneklerini kaybettiler. Bu, kalıcı karanlığa evrimsel adaptasyonun ders kitabı örneğidir. Böcekler ve balıklar genellikle yarı saydamdır. İç organları hafifçe görülebilir. Biyolüminesan mantarlar nemli mağara duvarları boyunca büyür ve muhtemelen böcekleri çekmek veya üremek için tam karanlıkta hafifçe parlar. Buradaki besin ağı güneşten tamamen kopuktur. Bunun yerine bakteri kolonilerine, çürüyen bitki materyallerine ve mantar sistemlerine güvenir. Bazı kaşifler, yüzey ve mağara ekosistemlerinin birbirine karıştığı dolinlerin etrafında renkli maymunlar bile gördüler. Son Doong gizli bir gemidir. Dünyada ve ötesinde aşırı ortamlarda yaşama dair ipuçları barındırabilecek genetik çeşitliliğin bir kasasıdır. Yaşam ve havanın ötesinde, Son Doong gezegendeki diğer hiçbir şeye benzemeyen jeolojik harikalara ev sahipliği yapıyor. Yaklaşık 70 metre yüksekliğindeki yüksek sarkıtlar, mağara tabanından eski gökdelenler gibi yükseliyor. Yüz binlerce yıldır rüzgar, güneş veya zamandan etkilenmeden damla damla oluşuyorlar. Beyzbol topu büyüklüğündeki nadir mağara incileri, yüzyıllar boyunca mineral yüklü su tarafından oluşturulan havuzlarda dağınık halde yatıyor. Sonra fitokarst var. Yosun ve mikrobiyal etkileşimler sayesinde ışığa doğru hareket ediyor gibi görünen tuhaf, yarı canlı kaya yapıları. Bu uzaylı görünümlü oluşumlar, 10 yıllar boyunca fark edilmeden değişen ağır çekim ayçiçekleri gibi davranıyor. Son Doong sadece en büyük mağara değil, aynı zamanda şimdiye kadar keşfedilen jeolojik olarak en çeşitli doğal yapılardan biri. Ekosisteminin kırılgan yapısı ve arazisinin tehlikesi nedeniyle Son Doong'a erişim kesinlikle sınırlıdır. Dünyada yalnızca bir şirket, Ovalis Adventure, ziyaretçileri mağaraya yönlendirmek için lisanslıdır ve her yıl yalnızca birkaç yüz kişiye izin verilir. Sitenin bütünlüğünü korumak için izinler sınırlıdır. Geride hiçbir ışık bırakılamaz. Hiçbir insan izi kalmamalıdır. Araştırmacılar bile sıkı bir şekilde düzenlenir ve nadir oluşumları ve yaşam formlarını korumak için tüm odalar yasaklıdır. Ziyaretçiler eğitilmeli, uzmanlar tarafından eşlik edilmeli ve tüm atıklarını yanlarında taşımalıdır. Mağaradaki kazalar ölümcül olabilir. Arazi tehlikelidir ve içeri veya dışarı girmenin tek yolu orman ve taştan dar, saatler süren bir yürüyüştür. Ancak Son Doong'u daha da kutsal kılan şey budur. Dünyada kalan son gerçek vahşi doğa alanlarından biridir. İnsanların girebileceği ancak asla ele geçiremeyeceği bir yer.
Son Doong'un içinde dururken, kayıp bir katedraldeki karınca gibi kendinizi küçük, önemsiz hissetmemek zor. Üstünüzde bulutlar dönüyor. Etrafınızda taş kuleler yükseliyor. Altınızda nehirler bilinmeyen sonlara doğru akıyor. Bu mağarada Wi-Fi yok, gürültü yok, yapay ışık yok. Saf doğanın bir sığınağı, filtresiz, evcilleştirilmemiş ve canlı. Bize dünyanın en büyük gizemlerinin uzak galaksilerde veya derin okyanuslarda olmadığını hatırlatıyor. Onlar ayaklarımızın hemen altında. Son Doong sadece bir rekor kıran değil, alçak gönüllülük dersi. Ne kadar az şey bildiğimizi hatırlatan bir şey. Keşfi mağaraları, ekosistemleri ve zamanın kendisini anlama şeklimizi değiştirdi. Ve henüz tam olarak keşfedilmiş değil. Yeni odalar bulunuyor. Karanlıkta saklanan yeni türler var. Gölgelerde hala hangi sırların saklı olduğunu kim bilebilir? Dünyanın en inanılmaz gizli yerlerini keşfetmeye devam etmek istiyorsanız, Infinity'ye abone olun. Çok geç olmadan, hala orada neler olduğunu keşfedelim.